Arkadaki köpeği görüyorsunuz. Camdan çıkmış. Hayvancağız sıcakta bunalmış demek ki. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi oto araba yıkamasına götüreceğim. İşte buradaki zamanımda ben bu iş yerine girmeyi düşündüm bir ara. Girebilmek için sizden bir milyon iki yüz bin dolar bir para istiyorlar. Ya da şu an işleyen bir iş yerini şu anki sahibinden satın alabilirsiniz. Onun için de sizden altı yüz yedi yüz bin dolar civarında bir para istiyorlar. İlk geldiğimde onları da çok şaşırmıştım yani. Buradaki arabalar çok büyük, böyle jeep tarzı ve hiçbirinde kir yok. Yani nasıl kullanıyorlar bilmiyorum. Herhalde yolları her taraf asfalt, o yüzden toz toprak olmuyorlar. Neyse. E şimdi size göreceğim, göstereceğim. Bu araba yıkamanın bedeli yirmi dolar. Bir dakika, bir buçuk dakika, belki iki dakika sürüyor en fazla. İşte böyle giriyorsunuz. Arabanızı otomatik bir sistem alıyor. Böyle işte yıkama işlemi başlanıyor. Evet, bu şu yaptığımız araba yıkama bize yirmi dolara mal oluyor. Aa, aa, makineleri koymuşlar. Şimdi onları da görürüz. Ya burada belki günde bin, iki bin araba yıkıyorlardır diye düşünüyorum. Çıktık şimdi. İç temizleme servisi bedava. İnsanlar arabalarını buraya çekiyor. Vakumları işte bedava bir şekilde kullanıyor. Arabaların içini temizliyor. Evet, bir size göstereyim arabanın içerisini. Bir dakikada işte bu yirmi dolar. Bedava servislerden bir de vakum burada.